Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Memes Wars oynuyoruz. Yanımda Arda var. Şu Emir yazan benim, yanımdaki de o. Telefonları bir değiştirdik, tableti falan. Neyse. Sağ taraf, sol taraf benim, sağ taraf onun. Kendi tarafını göster Arda önce.
Taraf.
Bu taraf onun, benim tarafımı göster. Bir sürü güzel araba. Onunkiler hep kötü. Ucuz.
Lan yürü git valla ezerim. Gel lan buraya.
<laughs> Tamam.
Vurmuş uçarım sana. Kötü arabalı Emir.
Tırını patlattım.
Kötü arabalı, kötü arabalı, kötü kötü arabalara bak. Iy, arabalara bak. Iy, hiç arabası yok. Iy.
<laughs>
Sıra sende. Iy, Emir'e bak.
Ya. Tamam hadi oyuna başlayalım artık.
Tamam.
Dur ben ev yapacağım ya.
Ben ne alayım?
Ev yapalım gel. Benim evimi hazır yaptım, evimi göster.
Emir'in eviymiş arkadaşlar.
<laughs>
Bakın Emir'in evi. Sadece 5 katlı.
Bakın şimdi deprem oldu gitti. Geldi gitti. Geldi gitti. Geldi.
Ha dur ben uçursana. Lan! Lan!
<laughs>
Oo uçtum lan. Lan dışarı uçtum.
Nereye gittin? Gel yeniden yapayım.
Dur bekle, yapma yapma, şu an yapma. Don!
Ya ama çok komikti.
Hayaletim böyle gözlere çarpılı uçuyor senin. Yeni sıfır bir araba alırım. Mahallede kızlara ben <laughs> araba atarım. Salacak salacak.
<laughs> Mal mıdır nedir ya?
<laughs> Bak Emir. Sıfır yeni bir araba alırım. <laughs>
Benim arabam daha iyi bence Lambo.
Don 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 don.
O seninki 20 TL'lik, benimki 129 TL'lik ha.
Lan bu araba daha iyisini kazıklamıştır Emir.
Yo. Oyunun en iyi arabası ha, benim aldığım.
Yo.
Evet.
Emir'in kafasına bir füze atarım.
Mal mısın Arda derim.
Emir'in kafasına bir füze atarım.
Mal mısın Arda derim.
Emir mal gibi. Emir'in kafasına bir füze atarım. Bu arada kızları ben havama atarım.
Sapık mısın lan? Ben öyle şeyler içermiyorum.
Şöyle tavuk değiyor mu lan?
Ben kanalımda öyle şeyler içermiyorum Arda. Söyleme lütfen.
<laughs> Yürü git lan. <laughs> Bak.
Söyleme amına lütfen.
Hadi Emir. Diye ben kaydırıyorum. Ben sıfır çiziyorum. Diğer arabada olmuyor arkadaşlar. Ondan bunu alıyorum.
Of! Falso gitti mermi.
Ne var bunda?
Falso.
Sen ne yapıyorsun?
İzle.
Drift atarken.
Ha, bak böyle izle.
Artık yapamazsın olmadı ben niye sıkmıyorum?
Bak izle, hızlanmam lazım.
Headshot.
Değmedi ki.
Değdim.
Emir'in ekranı geldi arkadaşlar, hemen öldürelim onu. Lan füze atsana artık.
<laughs>
Öldü arkadaşlar. Aa, kaçıyor. Oo, vurdum kafasını. Kaçalım kaçalım, mis gibi kaçalım. Kaçalım kaçalım. Kaydırmış olsun.
Neredesin? Şimdi bitti. Hadi ben sana sıkmaya çalışacağım.
İnşallah öl.
Ya foto gitti yine. Neyse.
Emir sana bir efsane vuruş yapayım mı?
Hadi kapışalım. Headshot.
Arkadaşlar videoyu başlatmadan önce, yani bir yarım saatten önce ben bunu efsane bir vurdum arkadaşlar. Kaydırdım.
Yalan söylüyor hepsini.
Yok, yalan değil.
<laughs> Yalan tek.
Yalan değil. Şu an yani söylemeyeyim de utanmasın diye yapıyor.
Ben de inandım.
Yalan söylüyor. <laughs> Utanmayayım diye yapıyor.
Evet, çok fena öldürdü beni. Tankla.
Hayır.
Neyle öldürdü?
Arabayla kaydırdım bunun kafasına bir çaktım füzeyi.
Yo, ben çaktım az önce.
<laughs> Daha biz yarım saat önce de oynadık ya, video değildi.
Hadi vuramadın ki. İşte vuramadın. Öyle yapmadım.
Yani videoda değildik. Bak şöyle döndüm, pat bir vurdum bunu. Oha lan, arabalar iç içe girdi.
Ben de falso öldürdüm.
Falso değil bak böyle.
Ben de yaptım. Ne var?
Şöyle pat.
Bak öyle değil, bak böyle.
O nasıl ses lan? Ne ses lan bu?
Allah!
<laughs> Aşağı uçtu.
Bir dur, bir şey deneyeceğim, yapma.
Bakalım başka arabalarım var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı?
Aklıma bir şey geldi, yapalım mı?
Lamborghini'm varmış.
Ben bir şey yapacağım, geleceğim mi?
Bu kaydırmıyor arkadaşlar ondan da. Kanka deneyelim. Ondan yapmıyorum. Bir tane şeyim var, tankım var.
Arda yapma ondan. Biu. Ya yapma.
Neden?
Ben bunda uçakla uçacağım.
<laughs> Uçakla uçacak tekerlek.
Deneyeceğim.
Tekerlek sığmaz Emir. Aa, aşağı gitti. Oha dönüyor.
<laughs>
Oha kapıyı kurtuldu. Ben içinde yok ki.
Bak sadece buna basacağım.
Böyle bununla da kaydırılıyor arkadaşlar. Kalktı mı?
Dedim.
Evet, arkadaşlar sadece o yeşil arabayla bununla kaydırılıyor. Bakın. Onu da az.
O yeşil değil canım, sarı.
Yiğit. Hayır, şey var ya. Formula 1.
Formula 1 ama sarı değil, sarıydı.
Diye vuruyordum.
Beni. Bu sefer vuruyordun ama.
Ben tankla kaydırıyorum, bir şey yapmıyorum. Oha, sıfır çiziyor tank. Oha, gerçekten mi?
Sen beni göstersene.
Sıfır çizen tank.
Hep kendini gösteriyorsun ya.
Sıfır çiziyor.
Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Videoyu bitirdik. Abone olup yorum atmayı unutmayın. Bay bay.